Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta e, evet sıfır hesaptan açtığımız kupaya hesabı yiyeceğiz. Oo, keşke kartım olsa da içinde doksan seksen beş lira olsa arkadaşlar mega search alırdık. Oo, yirmi dokuz elması iyi aslında bunlar. Oo iyi. Arkadaşlar iyi şeye bak. Oo, destansı mı gelmiş? Bilmiyordum hiç. Arkadaşlar bizim bunlara lazım kaç bin kupa. Evet arkadaşlar, şu an elmas kapmacada görevimiz var. Bakalım mega kutulara doğru geliyoruz. Arkadaşlar sizce Jesse oynayayım. Ben Jesse şu bir de Jesse Jesse Jesse. Evet, maça girdik. İpucunda ne yazıyor ben de bilmiyorum. Okurum da şimdi uzun. Yani okuyamam. Çünkü ne olur. O gir. Ben onu okuyana kadar maça girecek. Ama burada da kötüymüş ya. Mecbur ben şöyle vurayım, yoksa adamlar beni beni yakından öldürür. Jesse uzaktan vurulacak bir karakter. Ah! Arkadaşlar tam ultimi atıyorum. Ne olur gördünüz mü? Arkadaşlar şöyle şeyle çok arkadaşlar değil mi? Gıcık oldum ya. Ne bileyim böyle hani şey olur böyle insan böyle bir kötü olur, gıcık olur. Ve sinirlenir falan yani. Aynı, aynı onun gibi oldu. Öl lan pislik. Pro Eymen. Eymen ben senden daha proyum. Evet. Groza, Groza, Mroza arkadaşlar. Arkadaşlar çok yakında P U B G gibi oyunlar da çekeceğim. Hatta arkadaşlar şey yaparım. E, P U B G'de bazenleri böyle arkadaşlar e, hatta ben direkt şey, konuya geleyim. Mesela Brawl Stars oynasanız Groza'yı mı alırsınız, A K M'yi mi? Ben Groza'yı alırım. Şimdi Groza A K M'den daha iyi. Mesela Groza dört vuruşta bir adam öldürüyorsa A K M beş vuruşta öldürüyor değil mi? Arkadaşlar Free Fire Max, sonra işte bilmem o P U B G, Roblox falan onları da çekeceğiz. O, sırayla hepsine sırayla hepsine gelecek sıra ama şu an Brawl Stars'tayız, evet. Şu an sıra Brawl Stars'ta, yani Brawl Stars'ta şu an oynuyoruz. Evet, bakalım öldük. Evet arkadaşlar öldük. Ölemeyiz, ölemeyiz. Ölmemiz lazım değil. Kazanmamız lazım.
Ya şunu açmak istiyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz şu an. Bakalım aynen. Öl lan öl lan arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu arada yani ne bileyim istediğiniz işte yani bir şey söyleyeceğim de unuttum. Arkadaşlar şimdi hep tüm oyunları herkes istediği oyunları çekemem ama bazı oyunları e, kesinlikle çekebilirim. Yani merak etmeyin arkadaşlar, bir sürü video çekebilirim. Yani merak etmeyin, sırayla tüm oyunlar sıraya gelecek. İşte o yarışmış falan hepsi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda bu videoya tam bin abone bin abone arkadaşlar, bu videoya tam elli elli like e, yüz elli de abone bekliyoruz. Evet, aboneler gittikçe çoğalıyor arkadaşlar. Evet, tekrar kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yani like like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.